Gönülleri, vatan duygusu. Gelincikler gibi al al bayraklar, evlerden sarkıyor, gökler de dolu. Nabızlar pek hızlı, coşkun yürekler, sanki aslan bugün her Türk'ün oğlu. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle düzenlediğimiz çelenk sunma törenine hepiniz hoş geldiniz. Çelenk sunma programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış. İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi. Çocuklar tarihten bir altın yapraktır bugün. Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün. Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın. Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın. Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız. Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız. Doğan güneş sizindir, yıldızla ay sizindir. Artık özgürlük sizin, gelecek sizindir. Sırasıyla çelenkleri arz ediyorum. Kaymakamlık makamı çelengini sunmak üzere Kaymakamımız Sayın Fatih Aksoy'u arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengini sunmak üzere Belediye Başkanımız Sayın Şefik Çakıcı'yı arz ederim. Bir mucize ansızın bir gün dağıttı sisi. Ufuklara nur saçan eşsiz meşale yandı. Yurdu kurtarmak için Büyük Millet Meclisi tam 81 yıl evvel Ankara'da toplandı. Zafer peşinde koştuk, geride bıraktık dünü. Hakkı gerçek bilerek her zaman ona taptık. Yurdumuzu kurtaran bu en mukaddes günü kendi günümüz saydık, çocuk bayramı yaptık.
Şimdi sizlere beden eğitimi öğretmeni Resul Kahyaoğlu'nun komutuyla Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, vatanın bölünmez bütünlüğü uğruna yurt içinde ve yurt dışında göğsünü düşmana siper eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından müzik öğretmeni Raif Karatay yönetiminde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Dikkat!
Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Elimizden tutan her el daha sağlam, daha mavi gökyüzü, bayraklar daha yakın. Bakın geçiyor yarının büyükleri, şarkılar tutuyor gökleri.
Sayın Kaymakamım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 100. yılı ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma töreni burada sona ermiştir. Arz ederim.